Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Afganistan Kabil'de yetimhaneleri dolaşmaya devam ediyoruz. İslam yetimhanesindeyiz. Bu yetimhanenin gıdaya ihtiyacı olduğu bize bildirildi. Biz de elimizden geldiği kadar e, pazardan gıda alışverişini yaptık. İnşallah getirdik, şu an kendilerine teslim ettik. Birazdan Allah nasip ederse burada çocuklara harçlık, yetim çocuklarımıza harçlık dağıtacağız. Allah Azze ve Celle katkıda bulunan, emek veren bütün kardeşlerimizden razı olsun. Rabbim sizlere ve bizlere rahmetiyle muamele etsin inşallah.
Cennetlere bin olsun Müslüman. Mazlum yoksul, öksüz yetim, sevginle yeşersin Müslüman. Verdiğin senin salih amelin, cennetlere bin olsun Müslüman. Mazlum yoksul, öksüz yetim, sevginle yeşersin Müslüman. Verdiğin senin salih amelin, cennetlere bin olsun Müslüman. Mazlum yoksul, öksüz yetim, sevginle yeşersin Müslüman. Verdiğin senin salih amelin, cennetlere bin olsun Müslüman. Mazlum yoksul, öksüz yetim, sevginle yeşersin Müslüman.